Merhabalar arkadaşlar, hepinize selamlar, sevgiler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlarım, bugünkü açılımımızın konusu aklınızdaki kişinin size karşı bir duygusu var mı? Ve eğer ki duygusu varsa bunu size itiraf edecek mi? Bununla ilgili şöyle güzel bir açılım yapmak istiyorum. Sizler de şöyle güzelce bir odaklanın. Şöyle güzelce bir niyetinizi alın. Pozitif enerjinizi şöyle güzelce bir gönderin. Bakalım. Hani seviyor mu? Sevgisi için bir uyanış yaşayacak mı? Kıymetimi bilecek mi? Yani bunları idrak edip bana itiraf edecek mi? Bana derken yani sizlere. Bir bakalım. Bakalım ne anlatacak? Ne söyleyecek? Bir bakalım. Değerlendirelim. Bu arada arkadaşlar özel tarot danışmanlığımda görüntülü hizmet yok. Ve bilgi almak için de lütfen görüntülü arama yapmayın. Çok çok rica ediyorum. Sadece mesaj. Sadece ve sadece mesaj yoluyla iletişime geçmeniz önemli rica olunur. Bunu da seçecek miydim? İhtiyaç olursa seçerim üzerine. Şuradan Lenormand'larımı. Lenormand. Bakayım. Lenormand. Bazı kelimeleri konuşamıyorum gerçekten. Kolektifin aklındaki kişisi ya da kişileri. Lütfen. Açığa çıkacak bazı şeyler. Yani daha fazla engel olmaya çalışma. Sen üzülürsün. Şey dermişim sana, bir enerji gönderirim şimdi. Allah akıl fikir versin. Yemin ederim. Şu aklınızdaki kişiye. Bazı insanlar maalesef ki değer kıymet bilmiyorlardı. Peki bilmedikleri için kendilerini uyanık zannediyorlar. Uyanıklar mıydı? No. Çünkü neden? Çünkü sistem çalışıyor. İlahi sistem çalışıyor. Evet. Açalım bakalım. Aa. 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 Ay ben şok, ben iptal, ben mefta. Şuradaki kartı göstereceğim size.
Artık aklınızdaki kişilere benim mi be kızmam gerekiyormuş? Anlayamadım. Aa. Ay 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 ay. Arkadaşlar çok güzel çıktı ya. Ay inşallah. Hadi totem yapalım. Bu videoyu izleyip de en çok beğeni yapan arkadaşlarım buradaki enerjiyi birebir yaşasınlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar aklınızdaki kalbinizdeki kişiye bir bakış attığım zaman diyor ki ben güçlenmek istiyorum. Artık güçlü bir şekilde ayaklarımın üzerinde durmak istiyorum. Artık bir şekilde diyor ayağa kalkmam gerektiğini ve onunla olan aramızdaki bu diyor ondan sonra dönüşümü yaşamam gerekiyor. Nedir bu dönüşüm? Biliyorsunuz yılan her zaman sivri dilli, biraz böyle ukala tavırlar içerisinde olan, manipüle yeteneği çok fazla olan ama ve lakin bu artık sivri dilliliğini bırakması gerekiyor. Diyor ki ben artık güçlü bir şekilde ayağa kalkmak istiyorum. Gücümü artık ortaya koymak istiyorum ve yapmış olduğum bu manipüleden, bu yalandan, tartışmalardan artık diyor kurtulmak istiyorum diyor. Vallahi bayağı bir gelişme var. Ve devam ediyorum. Diyor ki arkadaşlar aslında diyor bakın kupa kralı. Ben aslında diyor ben romantiyim ki, ben aslında diyor duygusalım ki, ben aslında diyor ona karşı diyor bir çiçekle, bir buket gülle diyor gitmeyi de düşünüyorum aslında. Bakın size karşı duygusal bir yaklaşımla gelmek isteyen bir aklınızdaki kalbinizdeki kişi var arkadaşlar. Ve diyor ki aslında diyor onunla aynı ortam içerisinde birlikte oturabiliriz, birlikte bir şeyler yiyip içebiliriz, birlikte nasıl diyeyim romantik anlar yaşayabiliriz. Benim tek yapmam gereken arkadaşlar, aklınızdaki kişi diyor bunu, bir buket sunmak, duygularımı açığa çıkartmak. Belki de sizden özür dileyecek. Ki bu potansiyel de var zaten. Ve arkadaşlar bunu yapacak ama ve lakin arkadaşlar siz bu insanı sanki reddedecekmişsiniz gibi geliyor. Neden böyle konuşuyorum? Bakın evli olabilirsiniz, beraber yaşıyor olabilirsiniz, belki çocuklarınız da olabilir. Fakat burada arkasını dönüp giden bir dişil enerji var arkadaşlar. Artık yani yeter. Ben seninle aynı şeyleri yaşamak, dön başa sar başa olaylarını yaşamak istemiyorum. Ben artık hiçbir şekilde hayatıma ne senin ne de bir başkasını dahil etmek istemiyorum diyen bir de kolektifin enerjisi var arkadaşlar burada. Kendisi burada bir dönüşüm ve güçlenme süreci içerisinde olduğunu söylüyor ve size duygusal, romantik bir şekilde özür gülleriyle gelmek istediğini söylüyor ki bunu yaşamanız zaten an meselesi. Ama ve lakin burada kolektifin, yani siz sevgili izleyenlerin, niyet alanların enerjisine baktığım zaman Ben aynı döngüleri yaşamak istemiyorum. Bu kadın ya da erkeğin eşi düştüğü zaman gayet romantik, gayet duygusal, gayet böyle ondan sonra benim bam telime dokunan, damardan giren bir yapı içerisinde olduğunu biliyorum. Ve ben bu insanla artık bir arada olmak istemiyorum. Çünkü ben duygularımı artık tamamıyla arkama aldım ve bitiriyorum dediğiniz bir nokta içerisine girebilirsiniz arkadaşlar. Yani bir kısmınız da sanki böyle hani gelsin, bana karşı duyguları varsa itiraf etsin ve onun bana yaptığının aynısını ben ona yaşatayım enerjisi içerisinde olduğunuzu görüyorum ben burada. Ve arkadaşlar bu insanla aynı evi paylaşmış da olabilirsiniz veyahut da evlilik kararı almış olabilirsiniz. Fakat bu insan diyor ki aslında diyor ben ona zamanında diyor küçük bir adım attım. Hani zayıf da olsa diyor küçük bir adım attım ve <clears throat> onunla birlikte olmak istediğimi söyledim. Aynı çatı, aynı ev, aynı yuva, aynı yerde olmak istediğimi söyledim. Ve bu insan sizi evi gibi görmüş, ailesi gibi görmüş, yuvası gibi görmüş arkadaşlar. Öte yandan arkadaşlar burada adım atmış ama ve lakin sanki böyle birli bir vade öncesinde adım atmış. Sanki böyle bir ay öncesine kadar ya da bir yıl öncesine kadar adım atmış ama daha sonrasında da tabii ki de kendini geri çekmiş. Bakın burada güncelinde burası zaten gündemdi. Burası da düşüncesi. Düşüncelerinde şu var arkadaşlar. Düşüncelerinde diyor ki ben yeterince zaten dinlendim. Yeterince zaten güçlendim. Artık hiçbir şeyden kaçamayacağımın farkındayım. Çünkü ben artık o olumlu dönemi yaşamak istiyorum. Artık güneş açsın. Artık aramızdaki bütün sorunlar bitsin. Artık gerçekten de ona karşı kayıtsız kalmak istemiyorum. Yani burada aklınızdaki kişi size karşı herhangi bir şekilde kayıtsız kalmak istemiyor. Çünkü burada zaten siz belki şu an bu durumu yaşıyorsunuz ya da olası olarak belki de Ağustos ayında da bitirmiş olabilirsiniz bu insanı hayatınıza geldiği zaman. Ondan sonra yok artık istemiyorum seni, seninle ilgili hiçbir şey yaşamak istemiyorum, ben kendi yoluma gidiyorum noktasına gelmiş olabilirsiniz Temmuz, Ağustos aylarında ya da önümüzdeki günlerde de bunu yaşayabilirsiniz. Hani buraya niye bu kadar çok takıldın derseniz, çünkü arkadaşlar burada siz vuruyorsunuz resmen gol oluyor. Ve bu insan halen daha diyor ki aslında diyor bu kadar geri çekilme, bu kadar inzivaya çekilme, bu kadar ondan sonra ondan adım bekleme, eylem bekleme, artık yani bunları yapmaktan vazgeçiyorum. Bu sefer ben kendim zaten ona adım atmayı istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Ve bu sizin enerjinize baktığım zaman arkadaşlar siz burada diyorsunuz ki ya ben bu insanın ondan sonra duygularına nasıl güveneyim ki?
Tamam, ben de onunla mutlu olmak istiyorum. Ben de onunla birlikte güzel zamanlar geçirmek istiyorum. Ben de ilişkimi aslında onun atmış olduğu adımla birlikte güzel bir birliktelik yaşamak istiyorum. Fakat tekrar o tilkilikleri yapmayacağını nereden bilebilirim? Bakın siz çok sorguluyorsunuz. Haklı yere sorgulayanlarınız da var arkadaşlar. Burada ez cümle şunu söylemeye çalışıyorum. Bu insan güçleniyor, artık tartışmaları bitiriyor. Size duygusal bir yaklaşımla geliyor, özrünü diliyor. Ama ve lakin burada siz onu istemiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben artık bitirdim. Ve bu insan zaten size ufak da olsa bir adım atmış. Belki bir evlilik teklifi, belki birlikte yaşama. Belki efendime söyleyeyim evliyse ya da başka biriyle ilişkisi varsa o sorunları bitirme ve sizinle aynı çatı altında aynı yuvayı paylaşma isteği ve daha sonrasında da artık daha fazla böyle dinlenmenin, inzivaya çekilmenin, kendini geri çekmenin faydalı olmayacağını ama ve lakin dua etmenin aslında onu aslında olumlu bir sonuca götüreceği. Fakat burada sizin güveninizi o kadar çok fazla yıkmış ki siz diyorsunuz ki hayaller mi hayatlar mı yaşanır? Ya bu insan tekrar kurnazlık yaparsa? Ya bu kişi ondan sonra bana tekrar tilkilik yaparsa? Kafam çok karışık. Ben bu insanı gerçekten kabul eder miyim? Ya da etmedim, acaba yanlış mı yaptım? Gerçekten düzelme potansiyeli var mı? Diyeceğiniz zamanlarda olacak arkadaşlar. Olacak çünkü arkadaşlar bakın burada zaten siz kendinizi kapatmışsınız. O ve siz. Bir süre kendinizi kapatmışsınız. Siz ondan adım beklemişsiniz, o sizden adım beklemiş. Ama bunu yaparken de arkadaşlar birçok konuyu daha çok değerlendirme fırsatınız da olmuş. Hani o bana adım atacak mı? Tekrar aynı şeyi yaşatacak mı? Yoksa gerçekten düzelecek mi? İki tarafta birbiri hakkında böyle aynı düşünceyi yaşıyor. Aslında siz bekleyenlerin, adım bekleyenlerin, itiraf bekleyenlerin hani bunu sorgulaması gayet normal ama aklınızdaki kişinin alaka. Şunun düşüncesinde olabilir. Ya ben bu insanla ondan sonra tekrar bir araya geldiğim zaman daha dikkatli olursam, ona kendimi daha fazla inandırabilirsem. Hep olasılıkla olarak konuşuyor burada. Daha fazla hani diyor belirsizlik yaşamak istemiyorum. Aslında dikkatli ve sağlam adımlarla ilerlemem gerekiyor. Neymiş bu adımları? Arkadaşlar bu insanın maddiyatla ilgili, işle ilgili birçok sorunu var. Bakın aynı anda iki işi birden yapmaya çalışıyor.
Aynı anda iki işi birden. Hani bir eliyle servis sunmaya ve bir eliyle de ondan sonra yemek pişirmeye çalışıyor. Belki aşçıdır, belki bir lokantada çalışıyordur. Belki de nasıl diyeyim farklı işlerde çalışıyordur ve bir uzaklık mesafesi de mümkün olabilir burada. Çünkü arkadaşlar burada bir yuva sahibi olmak, sizinle birlik noktasına gelmek istiyor. Hani diyor ki aslında diyor ben o yuvayı, o ilişkiyi, beraber yaşadığımız bu döngüleri bitirmek istiyorum ama bir türlü dengeyi sağlayamıyorum. Hangi konuda döngülerini sağlayamıyor arkadaşlar? Parasal konularda, maddi konularda. Ve hani şöyle bir şey de olabilir. Hani parası vardır, işi yerindedir, kazancı yerindedir, size daha samimi davranır. Ama parası yoktur, 5 kuruşu kalmamıştır. Bu sefer size ondan sonra ters davranmıştır. Yani hem işi hem de aşkı yürütemeyen bir yapı içerisinde olduğunu da söylemek mümkün. Peki ne olacak? Şöyle olacak arkadaşlar. Bakın, bu insan duygularını, aşkını, her şeyini size sunmak için gelecek. Evet diyor. Benim ona karşı duygularım var. Ben onu seviyorum. Ondan özür dilemek istiyorum. Onun beni kabul etmeyeceğini biliyorum ama ben bu durumu düzeltmek için de elimden geleni de yapmak istiyorum. Ve elinden gelen en iyisini yapacağı konu da arkadaşlar denge. Ekonomik denge. Maddi manevi denge. Arkadaşlar isterseniz milyarder olun, isterseniz trilyoner olun, isterseniz normal standart bir kazancınız olsun. Her ne olursa olsun arkadaşlar şu an ekonomiyi ve enflasyonu göz önünde bulundurursak gerçekten de bu insan bir eliyle verip bir eliyle, yani bir eliyle alıp bir eliyle vermek zorunda. Ve cebinde şu an 5 kuruş para kalmıyor. Ve diyor ki para benim için gerçekten de büyük bir ihtiyaç. Ve bugün burada yapmış olduğumuz bu aklınızdaki kişiyle aranızda herhangi bir şekilde üçüncü kişi enerjisi çıkmadı. Hani bir ailesel problem varsa zaten bunları aşma noktasına gelmiş. Bunu da unutmadan söylemek istedim sizlere. Yani burada kısadan hisseye evet diyor. Ben onunla bir araya gelmek istiyorum ama diyor onun benimle ilgili çok fazlasıyla kafa karışıklığı var. Ve ben ne yapacağım, ne edeceğim diyor. Ona doğru diyor bir adım atacağım. Ondan daha fazla uzaklaşmayacağım diyor. Bakın çünkü bu kupa şövalyesi. Söyleye söylüyor prenslik şeyden, modundan artık çıkarttık sizin aklınızdaki kişileri. Sizlerin aklınızdaki kişileri. Şu ışık çok Parlatıyor ve yansıyor. Peki, iyi, hoş, güzel konuştun da cancağızım. Ya reddedileceğini bile biliyor. Özür dileyeceğim ama diyor, reddedileceğimi de biliyorum diyor ya. Ve diyor ki beni reddettiği için acaba kendini açıp beni tekrar değerlendirir mi? Ya da ben burada neyi yanlış yapıyorum? Daha dikkatli olmalıyım. Dikkatli olman gereken konu belli tatlım. İki arada bir derede iki işi birden yapmaya çalışıyorsun. Sabahtan öğlene kadar başka bir iş, öğlenden akşama kadar başka bir iş. Belki lokantada çalışıyordur bu insan. Ya bir uzaklık mesafesi var. Hani Avrupa yakasında oturup da Anadolu yakasında ondan sonra çalışmak gibi bir şey bu. Ben öyle benzettim. Tabii sizler daha iyi bilirsiniz. Peki söyle bakalım ne moddasın? Evet arkadaşlar, bu insan hala daha sabrediyor, çalışıyor, öğreniyor, çaba veriyor. Ne için? Ne için arkadaşlar? Sizinle birlikte bir aile yuva kurabilmek için burada halen daha çalıştığını. Yani neyle ilgili sabır gösteriyor söyleyeceğim. Bir dakika, bir tane daha çekeyim. Aha. Ay, her yerde de bir tılsım ikilisi. Bir tane daha çekelim de. Öncelikle arkadaşlar bu insan sabrediyor. Birikimini tam anlamıyla burada toparlamaya çalışıyor. Çünkü para biriktirmeye, ektiklerini biçmeye ve karşılığını almaya çok ihtiyacı var. Neden çok ihtiyacı var? Çünkü arkadaşlar dediğim gibi aslında onun amacı da bir aile olmak, bir yuva kurmak, sizinle birlikte mutlu bir şekilde bir araya gelmek ve bunun temelini oluşturmak. Ve halen daha diyor ki ya diyor ben bunları yapmak istiyorum ama şu an hakikaten de <clears throat> ilişkiden ziyade <clears throat> çok özür dilerim. İlişkiden ziyade parasal konuları çözmem gerekiyor. Bu uzaklığı bitirmem gerekiyor. Ve daha fazlasıyla burada ondan sonra belirsizlikler yaşamamam gerekiyor. Hani kendisiyle burada yüzleşmesi gerekiyor arkadaşlar. Ne tarz bir yüzleşmeden bahsediyoruz burada? Tam anlamıyla kendisiyle, hani size yansıttığı konuyla aslında olan kişi. Hani ben diyor ona karşı nasıl davranışlarda bulunuyorum? Aslında diyor benim ona karşı bir gitme eylemim var. Bunu istiyorum. Ondan özür dilemek istiyorum. O beni haklı yere ondan sonra zaten reddediyor. Ve bunun suçlusu benim diyor.
Bunun suçlusu benim diyor. Çünkü diyor ben diyor daha çok gözüm açık bir şekilde davranmalıyım. Yani bu insanın aslında kendisiyle ilgili bir meditasyona ihtiyacı var. Bir dinlenmeye ihtiyacı var. Yani kendini bir arındırmaya ve dengeye oturtmaya ihtiyacı var. Bakın burada üçüncü göz çakrası var arkadaşlar. Nefes çalışması yapması gerekiyor. Belki de bu insan çok fazlasıyla tez canlı bir yapı içerisinde de olabilir. Amma düzelttim şu ışığı. Bakın meditasyon, yoga, nefes çalışması. Bunları yapması gereken bir yapı içerisinde olacak aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin. Peki bir de şey yapalım. Diğer ay kartlarımızdan bir bakalım. Yani monoloji kartlarımızdan. <laughs> Bakalım. Ve buradan seçeceğim. Bir de buradan seçeceğim. Seviyorum diyor, duygularım var. Özür çiçeğiyle, özür gülleriyle gitmek istiyorum ama diyor, reddedileceğimi de biliyorum diyor. Çünkü diyor haklı. Çünkü benim diyor ona karşı hissettiğimle yansıttığım, yaşattığım şey aynı değil diyor. Bence üçüncü gözden çok bu insanın aslında kalp çakrası ve boğaz çakrası da çalışması gerekiyor. Bu onun, bu sizin ay enerjileriniz. Ops. Aa, bakın çok güzel çıktı. Arkadaşlar bu insan içinde bulunduğu olaylarla ilgili bir dönüm noktasını aşmak üzere. Hani az önce orada çıktı ya, dengede kalmaya çalışıyor, dengede. Neyin dengesi? Parasal kaynaklarını. Bunun dengesini sağlamaya çalışıyor. Ve bu dönüm noktasında yaşayacak. Çünkü neden? Çünkü arkadaşlar hedefine çok yakın. Hiç vazgeçmeye niyeti yok. Hiçbir şekilde. Diyor ki benim cebimde param olsun. Ondan sonra ekonomik durumumu düzelteyim. Ben ona karşı zaten diyor net bir şekilde diyor gidip duygularımı diyor ifade edeceğim.
Ve size bakıyorum. Arkadaşlar siz bu insanın size karşı olan bütün gizli olan noktalarını açığa çıkartmak istiyorsunuz. Diyorsunuz ki bu insanın gerçekten de niyeti ne? Benimle mutlu olmak mı? Siz ona, bu sefer siz ona karşı <clears throat> duygularınızı saklayacaksınız. Hani böyle çok fazla istekli görünmeyeceksiniz. Çünkü diyorsunuz ki hani biliyorum aslında yapamayacak, boşu boşuna peşimden koşturacak. Çünkü beni kaybetmek istemiyor noktasına gelmişsiniz burada. Yani öyle bir şey olacak ki şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu insanla evet kafam karışık, mutlu, mesut, aile kurmak, çoluk çocuğa sahip olmak istiyorum ama böyle bir niyetim var ama bu durum bir yere varacak mı? Ben bu insana ne kadar güvenebilirim? Peki neden kaynaklanıyor bu? Aile. Aile olmak istiyorsunuz arkadaşlar, aile. Belki de birçoğunuz evli ve eşinden dolayı bu açılımı izliyor ise hani aile olmak. Ve sizler burada daha fazla riske girmek istemeyeceksiniz arkadaşlar haklı olarak. Çünkü diyorsunuz ki ya tamam bu insan hedefine ulaşmaya yakın, dönüm noktasını yaşıyor, başarıya da ulaşacak. Maddi manevi olarak ondan sonra parasal anlamda kendisini de yükseltecek. Sonuç ne olacak? Sonuç arkadaşlar sizinle birlikte olmak istediğini söylüyor. Yani size karşı olan hani duygularını saklamanın herhangi bir şekilde yerinde olmadığını. Hani diyor ki daha öncesinden ben duygularımı ona söylemiyordum. Artık gizlemenin bir faydası yok. Ve artık açığa çıkartmam gerekiyor. Çünkü artık diyor ben dönüşüyorum diyor. Ben artık değişiyorum diyor burada. Bakın dönüşüm kartı var. Artık kendini düzelteceğinin sözünü verdiğini söyleyen bir aklınızdaki, kalbinizdeki kişi var burada arkadaşlar. Peki bir de soru cevap yapalım. Evet, sorular sizin, cevaplar sizin. 3 kart, 3 cevap. Geleceğim diyor. Ben dönüşümü yaşamak istiyorum artık diyor. Dönüşmek istiyorum. Ben daha önceden gizlediğim, sana karşı hissettiğim duyguları daha fazlasıyla gizlemek istemiyorum diyor. Sadece diyor parasal sorunlarım var diyor. Bir de uzaklık mesafesi var diyor. Bunları bitirmeye çalışıyorum diyor. Vallahi ben bilmem. Rabbim bilir.
Enerji neyi ortaya çıkartıyorsa ben onu yorumlayıp aktarıyorum sonuçta. Bireysel açılım değil arkadaşlar. Birinci cevap mükemmel zamanlama. İkinci cevap romantik ilişki. Wow. Üçüncü cevap bağışlamak. Bu sefer sabredip bekleyemedim. Birinci cevap mükemmel zamanlama. İkinci cevap romantik ilişki. Üçüncü cevap da bağışlamak dediği melek kartları. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gördüğünüz gibi hani duygum var mı dedik. Direkt zaten gündemde kafada bir şey çıktı. Kupa kralı çıktı. Özür buketleri, çiçekleri çıktı. Son olarak ondan sonra ben ona doğru gideceğim ve zorlayacağım dedi. Çünkü diyor ne yapmam gerektiğini biliyorum. Dönüşüm yaşayacağım diyor. Hani sizler burada endişelisiniz. Çünkü diyorsunuz ki hani ben aile olmak istiyorum aslında. Birlikte mutlu, mesut, güzel aynı çatı altında yaşamak istiyorum. Bu durum aslında diyorsunuz bir yere varır mı varmaz mı ama riske girmek istemiyorum diyorsunuz. Hani ben kendimi riske atmak istemiyorum. Yani burada şunu söylemeye çalışıyorsunuz. Ben tekrar aynı darbeleri yaşamak istemiyorum. Ve haklısınız da arkadaşlar. Peki ne yapabilirsiniz? Valla bol bol meditasyon yapın. Enerji çalışması yapın. Zaten yapıyorsunuz. Hissediyorum. Güzel bitki çayları var. Onlardan destek alabilirsiniz. Mesela tanıtıma girmesin ama Doğadan'ın çok güzel bir bitkisel çayı var. Zerdeçallı ve zencefilli bir çay. Bunu içtiğiniz zaman hem boğazlarınıza iyi geliyor, hem kalp çakranıza iyi geliyor, hem taç çakranıza, yani bütün çakralarınıza ve midenize çok iyi gelen bir çay bu. Bunu neden söyledim merak etmeyin, hani tanıtım falan yapmıyorum. Rahatlatıyor arkadaşlar. 2 gündür de deneyimliyorum bu bitki çayını. Gayet rahatlatıyor. Bitkisel şeylere de yönelebilirsiniz. Bol bol kendinizi de arındırabilirsiniz. Dediğim gibi zaten YouTube'da bununla ilgili birçok ondan sonra video da var. Biyoenerji çalışması, arınma, bağ kesme vesaire vesaire. Bunlardan da yardım alabilirsiniz. Son bir öneride daha bulunacağım arkadaşlar. Hakikaten de peşinizden koşturmak gibi bir niyetiniz var. Peki bunu yapalım mı? Bence yapın. Ve bu zamana kadar yapmadığınız zaten hataydı. Evet, başka bir açılımda, başka bir gün, başka bir zamanda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.